Anne, anne.
Kimsin sen? Sana soruyorum, sen kimsin? Ve buraya nasıl geldin?
Anne, dün gece buraya geldi.
Seninle konuşmuyorum. Söyle, sen kimsin ve buraya nasıl geldin? Söylesene, söyle. Gel, kalk şuradan.
Anne, anne.
Git buradan.
Anne, anne.
Gel.
Dur anne. Anne dur. Anne, anne.
Git buradan. Kimsin sen? Sana sordum, kimsin sen? Sana söylüyorum, nereden geldin? Git. Herkesi çağır. Bütün hizmetçileri çağır hemen.
Tamam, tamam hanımefendi.
Kimsin sen? Sana bir şey soruyorum. Söylesene, kimsin sen? Buraya nereden geldin?
Anne. Beni dinler misin lütfen?
Tapasya kızım, sen çok küçüksün. Her şeyi anlayamazsın. Sen bu işe karışma.
Damini. Damini.
Ichcha.
Ne oldu? Neden burada uyuyorsun? İşinin başına gitmen gerekmiyor mu? Hadi gitsene.
Söyleyin, bu kız kim? Onu bu eve kim getirdi? Konuşun. Konuş.
Bilmiyorum hanımefendi.
Daha önce onu hiç görmemiştim.
O zaman buraya nasıl geldi? Eğer onu tanıyan biri varsa söylesin. Sonrasında onun içinizden birinin kızı olduğunu öğrenirsem çok fena olur.
Dün gece onu görmüştüm, onu gördüm.
O zaman neden onu yakalamadın?
Birden kaçıverdi. Çocuk diye ben de düşündüm ki.
Yani bile bile onu bıraktın. Onu tanıyor musun?
Hayır hanımefendi, tanımıyorum onu, tanımıyorum.
Hanımefendi, bence biri onu hırsızlık için gönderdi. Bu evden bir şey çalması için. Fırsat bulduklarında bütün her şeyi çalacaklardı.
Sen çocuk. Çabuk söyle, seni buraya kim getirdi? Yoksa seni döverim.
Anne.
Kapa çeneni, rol yapmayı bırak.
Anne. Anne.
Beni kandıramazsın, ağlamayı kes. Buraya hırsızlık yapmak için geldin öyle değil mi?
Anne.
Doğruyu söyle.
Anne.
Doğruyu söyle bana, ha?
Hayır.
Söyle.
Anne.
Senin annen baban kim söyle.
Anne.
Hemen. Hemen bana doğruyu söyle. Yoksa polisi ararım. Söz dinleyeceği yok. Hemen telefonumu getirin. Polisi görürse o zaman konuşur. Kimin kızısın sen? Kimsin sen? Sana söylüyorum, nereden geldin?
Ah, Ichcha, Ichcha, Ichcha,
Anne.
Ichcha.
Anlamıyorum. Bir anne baba kızını nasıl hırsızlık için kullanır aklım almıyor.
Anne. Anne.
Polisi görürsen o zaman her şeyi anlatırsın.
Hayır durun.
Yanlış düşünüyorsunuz. O hırsız değil efendim. Hırsız değil.
Anne.
Ha. Şş, tamam, tamam kızım, sakin. Şş. Polisi aramayın. O benim kızım.
Ne?
Onun tek suçu benim kızım olması. Ne olur affedin. Bir hata yaptım efendim. Ne olur affedin.
Damini, seni işe alırken yani daha dün sana bu evin bütün kurallarını anlatmıştım, öyle değil mi?
Evet, evet.
O zaman
Ichcha'yı size söyleyecektim ama bir türlü cesaret edemedim.
sana evinde kiminle yaşadığını sorduğumda yalnız olduğunu söylemiştin. Yani bana yalan söyledin.
Hayır, hayır hanımefendi.
Anne.
Siz bu eve kimseyi almayacağınızı söylemiştiniz. O yüzden
Hayır. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Her şeyi hoş görebilirim ama yalanı asla göremem.
Anne.
Akşama kadar odanı boşaltıp burayı terk ediyorsun.
bana bir şans daha verin efendim.
Hakkımı vermeden gidemezsin.
Tamam, sana 25 payısa vereyim, git işte.
25 paisa olmaz, tamam mı? 2 rupi vereceksin, yanlışım var. Yoksa seni döverim.
Ne diyorsun? Ben mi hata yapıyorum yani?
Sen benim çocuk olduğumu sanıyorsun ha?
He? Kork.
Göstereceğim sana. Bırak.
Ne oldu ha? Korktun mu? Ha? Al, al.
Bana şu 2 rupiyi ver hemen.
Hı.
Tamam sende kalsın ama bugün arkadaşlığımız bitti. Tamam mı? Bir daha seninle arkadaşlık yapmayacağım. Anladın mı?
Taklu dur.
Beni durdurma sakın. Beni durdurma.
Bana bak. Dur yoksa bunu da alır giderim. Dur biraz. Al şu parayı hadi.
Senin iyiliğini falan istemiyorum. Ichcha burada olsaydı bana böyle yapmazdın.
Evet, Ichcha burada olsaydı böyle olmazdı. Heh.
Hey Bacu.
Hı.
Ichcha'yı ne çok anıyoruz, öyle değil mi?
Evet doğru. Hey Taklu, kalk kalk kalk. Hadi çabuk.
Hadi hadi.
Hadi Tapasya'cığım yemeğini ye.
Hayır, yemek istemiyorum.
Aa, Tapasya canım böyle yapma lütfen.
Hayır, istemiyorum. Yemek istemiyorum, yemeyeceğim.
Biraz ye bari, birazcık ye.
Yiyemiyorum, git buradan.
Beklesene Tapasya. Canım, yemeğini ye canım.
Hayır. Hayır, istemiyorum dedim. Yemek yemeyeceğim. İstemiyorum.
Birazcık ye bari.
Yemek istemiyorum dedim. Yemek yemeyeceğim.
Burada ne oluyor?
Hanımefendi.
Ne oldu Tapasya yavrum? Neden yemeğini yemiyorsun? Bak yemeğini yemezsen hasta olursun. Birazcık da olsa ye, tamam mı?
Hayır anne, yemek istemiyorum.
Yavrum, akıllı çocuklar yemeğini yer. Gel, aç durma. Hadi.
Anne, yemek istemiyorum.
Bacu hadi numarayı söyle.
Bekle, sonra söylerim. Şimdi numarayı çevireyim. Ver ver.
Yesene yavrum.
Anne, yemek istemiyorum.
Hadi. Al bakayım.
Hayır. Hayır.
Birazcık.
Hayır.
Alo?
Biraz.
Alo Ichcha.
Kim?
Alo Ichcha orada mı?
Hayır, burada öyle biri yok.
Kim arıyor?
Biri Ichcha'yı arıyormuş.
İçeyim arıyorlar. Ver bana, ver bana. Çabuk.
Sen otur, ver şunu. Alo?
Hey Bacu, neden hiç konuşmuyorsun? Hadi Ichcha'yı istesene hadi.
Alo, Ichcha orada mı? Onunla konuşmak istiyorum.
Burayı nasıl ararsın sen? Burada Ichcha diye biri yok. Burası dilenci evi değil, anladın mı? Bir daha sakın burayı arama lütfen.
Hey Bacu, söylesene. Ne oldu?
Telefondaki evin hanımıydı. Çok sinirlendi.
Eve girmemiz için bir oyun oynamamız gerekiyor.
Eğer insanlar önce o kızı görürse oyunu kaybedecek ve o evden çıkacak. Onun yerine biz eve gireceğiz. Eve bir gireyim. İçerisi nasıl bakmak istiyorum. Merak ediyorum çünkü anne.
Evin içine giremezsin Ichcha. Hadi artık uyu. Yarın sabah oyun oynamak istemiyor musun?
Benimle arkadaş olur musun?
Tamam.
Benimle oynar mısın?
Evet.
Söyle, sen kimsin? Buraya nasıl geldin? Akşama kadar odayı boşaltıp buradan gidiyorsunuz.
Bana kızdın mı anne? Benim yüzümden o kadın sana kızdı. Her şey benim yüzümden oldu anne, değil mi? Eğer ben senin sözünü dinleseydim bütün bunlar olmayacaktı. Böylece oyunu kazanacaktık. Sen de bu evin hanımı olacaktın. Hepsi benim yüzümden. Özür dilerim. Ne olur anne ağlama. Ağlama ne olur. Seni çok seviyorum anne. Tekrar özür dilerim. Sen ağladığın zaman ben çok üzülüyorum. Bundan sonra hep senin sözünü dinleyeceğim anne. Her zaman.
Hiç önemli değil canım. Sen benim kıymetlimsin. Hiçbir şey senin yüzünden olmadı. Kendini lütfen üzme. Ben seni çok seviyorum Ichcha ama ne yapalım, kaderimiz böyle.
Tapasya canım, biraz olsun ye. Bari birazcık ye.
Sana söyledim ya, yemek istemiyorum işte.
Ne oldu? Bugün hala bir şey yemedim.
Tapasya ağzına bir lokma koydurmuyor.
Tapasya kızım, biraz olsun yesen ha?
Hayır.
Yavrum biraz ye. Hı? Dinle. Bu kızın ateşi var. Tapasya'nın ateşi olduğunu neden bana söylemedin?
Ne? Ateşi mi var?
Çabuk git. Bay Thakur'u ara ve doktor çağırmasını söyle. Çabuk git.
Tamam.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।